Hem mümkün olur mu ki bu kainatı bütün esmasını kemalatına ifade eden masnuatla tezyin eder, seyir gibi garip ve ince sanatlarla süslenilmiş bir saraya benzet, benzetsin der ve rehber bir muallim tayin etmesin. Hem hiç mümkün olur mu ki bu kainatın sahibi şu kainatın tahavvulatındaki maksat ve gaye ne olacağını, müşir tılsım muğla, e, muğlakını hem mevcudatın nereden nereye ne için üç sual, üç müşkül mecmuası bir elçi vasıtasıyla açtırmasın. Hem hiç mümkün olur mu ki güzel masnuat ile kendi şuuruna tanıtıran ve kıymetli nimetlerle kendini sevdiren Sani Zülcelal onun mukabilinde zişurdan marziyatı ve arzuları ne olduğu bir elçi vasıtasıyla bildirmesin. Hem hiç mümkün olur mu ki nevi insanı şuurca, kesrete, müptela, istidadca, ubudiyet, külliyeye müheyya suretine yaratıp muallim bir rehber vasıtasıyla onları kesretten vahdete yüzlerini çevirmek istemesin. Daha bunlar gibi çok vez vezaifi nübüvvet var ki her bir bir bürhanı katidir ki uluhiyet risaletsiz olmaz, olamaz. Şimdi acaba alemde Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'dan beyan olunan evsaf ve vazife, vazifeiye daha ehil ve daha cami bir zuhur etmiş ve, ve rütbe-i risalete ve vazife-i tebliğe ondan daha elyak, daha ef, ef, efak hiç zaman göster, göstermiş midir? Hayır, asla ve kat, ve kata. Belki o bütün e, Resullerin seyididir, bütün enbiyanın imanıdır, bütün asfiyanın serve, e, serveridir, bütün mukarrebenin akrebidir, bütün mahlukatın ekmelidir, bütün müşriklerin sultanıdır. Evet, ehli, ta, ehli tahkikatın ittifakıyla şak-ı kamer ve parmaklarından su akması gibi bir iğne ba, balık müzatane haddu hesaba gelmez. Delail-i nübüvvetten başka Kur'an-ı Azimuşşan gibi bir bahri hakaik ve kırk vecihle e, mucize olan mucize-i kübra güneş gibi risalesini göstermeye kafidir. Başka risalelerde ve bilhassa yirmi beşinci sözde Kur'an'ın kırka karip vucuhu icazından bahsettiği bahsettiğimizden burada kısa kesiyorum.
Üçüncü işaret, hatıra gelmesin ki bu küçük insanın ne ehemmiyeti var ki bu azim dünya onun muhasebe-i amali için kapansın, başka bir daire açılsın. Çünkü bu küçük insan camiyet fıtrat itibariyle şu mevcudat içinde bir ustabaşı ve bir dellal, dellal saltanat ilahiye ve bir ubudiyet külliyeye mazhar olduğundan büyük ehemmiyeti vardır.
Hem hatıra gelmesin ki kısacık bir ömürde nasıl ebedi bir azaba müstahak olur. Zira küfür şu mektubat samedaniye derecesinde ve kıymetinde olan kainatı manasız, gayesiz bir derekeye düşürdüğü için bütün kainata karşı bir tahkir olduğu gibi bu mevcudatta cilvereli, nakışları görünen bütün esma-i kutsiye ilahiyenin yeyi inkar ile red ve Cenab-ı Hakk'ın hakkani, hakkaniyetine ve sıdkını gösteren ve gayrimütenahi bütün delillerini tekzip olduğundan nihayetsiz bir cinayettir. Nihayetsiz cinayet ise nihayetsiz azabı icap eder. Dördüncü işaret, nasıl ki hikayede on iki surette gördük ki hiçbir cihetle mümkün değil, öyle bir padişahın, öyle muvaffak misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da müstekar ve haşmetine mazhar ve saltanat uzmasına medar diğer daimi bir memleketi bulunmasın. Öyle de hiçbir vecihle mümkün değil ki bu fani alemin baki halıkı bunu icat etsin de baki bir alemi icat etmesin. Hem mümkün değil şu bedi ve zail kainatın sermedi saniyi bunu halk etsin de müstekar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Hem mümkün değil bu meşher ve meydan imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın hakimi ve kadir ve rahim olan Fatır'ı onu yarasın, onu bütün gayelerine mazhar olan dar-ı ahireti halk etmesin. Bu hakikate on iki kapı ile girilir, on iki hakikat ile o kapılar açılır. En kısa ve basitten başlarız. Birinci hakikat, Bab-ı Rububiyet ve saltanattır ki ismi Rabbin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şen-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyet bahusus böyle bir kainatı kemalatını göstermek için gayet âli gayeler ve yüksek maksatlar ile icat etsin. Onun gayet, gayat ve maksadını, maksadına karşı iman ve ubudiyetle mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın. Ve o makasıdı red ve tahkir ile mukabele eden ehli dalalete mücazat etmesin. İkinci hakikat Bab-ı Kerem ve Rahmettir ki Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki gösterdiği asar ile nihayetsiz bir kerem ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz bir gayret sahibi olan şu alemin Rabbi, kerem ve rahmetine layık mükafat, izzet ve gayretine şayeste mücazat bulunmasın. Evet, şu dünya gidişatına bakılsa görülüyor ki en aciz, en zayıftan tutsa haşiye, rızkı helal iktidar ile alınmadığına, belki iftikara binaen verildiğine delil-i kati, iktidarsız yavruların hüsnü maişeti ve muktedir canavarların dıykı maişeti, hem zekavetsiz balıkların semiz, semiz, semizliği ve zekavetli, hileli tilki ve maymunun derdi maişetle vücutça zayıflığıdır. Demek rızık iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Ne derece iktidar ve ihtiyarına güvense o derece derdi maişete müptela olur.
Ta en kaviye kadar her canlıya layık bir rızık, rızık veriliyor. En zayıf, en acize, en iyi rızıklar veriliyor. Her dertliye ummadığı yerde derman yetiştiriyor, yetiştiriliyor. Öyle ulvi bir keremle ziyafetler, ikramlar olunuyor ki nihayetsiz bir kerem eli içinde işlediğini bedahet, bedaheten gösteriyor. Mesela bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçları sündüs, sündüs misali libaslar ile giydirip, çiçek ve meyveleri murasat, murasatıyla süslendirip, hizmetkar ederek onlara latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyveleri bize takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı en tatlı balı bize yedirmek, hem en güzel ve yumuşak bir libası elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek, hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak ne kadar cemil bir kerem, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğunu bedaheten anlaşılır. Hem insan ve bazı canavarlardan başka, güneş ve ay ve arzdan tut ta en küçük mahluka kadar her şeyin kemali dikkatle vazifesine çalışması, zerrece haddinden tecavüz etmemesi, bir azim bir heybet tahtında umumi, umumi bir itaat bulunması, büyük bir celal ve izzet sahibinin emriyle hareket ettiklerini gösteriyor. Hem gerek nebati ve gerek hayvani ve gerek insani bütün validelerin o rahim şefkatleriyle haşiye, evet aç bir aslan, zayıf bir yavrusunu kendine tercih eder, ederek elde ettiği bir eti yemeyip yavrusuna vermesi, hem korkak tavuk yavrusunu himaye için ite arslana saldırması, hem incir ağacı kendi çamuru yiyerek yavrusu olan meyveleri meyvelerine halis süt vermesi, bir bedahe nihayetsiz rahim, kerim, şefik bir zatın hesabıyla hareket ettiklerini kör olmayana gösteriyorlar. Evet, nebatat ve behimiyat gibi şuursuzların gayet derecede şuurkarane ve hakimane işler görmesi bir zarure gösterir, gösterir ki gayet derecede alim ve hakim birisi vardır ki onları işlettiriyor. Onları onun namıyla işlettiriliyor, işlettiriyorlar. Ve süt gibi o latif gıda ile o aciz ve zayıf yavruların terbiyesi ne kadar geniş bir rahmetin cilvesi işlediğine, işlediğini bedaheten anlaşılır. Bu alemin mutasarrıfının madem nihayetsiz böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz öyle bir celal ve izzet vardır, nihayetsiz celal ve izzet edepsizlerin tedibini ister. Nihayetsiz kerem, nihayetsiz ikram ister. Nihayetsiz rahmet kendine layık ihsan ister. Halbuki bu fani dünyada ve kısa ömürde denizden bir damla gibi milyonlar cüzden ancak bir cüz yerleşir ve tecelli eder. Demek o kereme layık ve o rahmete şayeste bir dar-ı saadet olacaktır. Yoksa gündüz ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmetin vücudunu, vücudunu inkar etmek lazım gelir.
Çünkü bir daha dönmemek üzere zeval ise şefkati musibete, muhabbeti hırkate ve nimeti hikmete ve aklı meşhum bir alete ve lezzetli eleme kaybettirmekle haki, haka, hakikat rahmetin intifası lazım gelir. Hem o celal ve izzete uygun bir dar mücazat olacaktır. Çünkü ekseriya zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor, tehir ediliyor. Yoksa bakılmıyor değil. Bazen dünyada dahi ceza verir, kurun-u salifede cereyan eden asi ve mütemerrit kavimlere gelen azaplar gösteriyor ki insan başıboş değil, bir celal ve gayreti, gayret sillesine her vakit maruzdur. Evet, hiç mümkün müdür ki insan umum mevcudat içinde ehemmiyetli bir vazifesi, ehemmiyetli bir istidadı olsun da insanın Rabbi de insana bu kadar muntazam masnuatıyla kendini tanıtırsa, mukabilinde insan iman ile onu tanımazsa, hem bu kadar rahmetin süslü meyveleriyle kendini sevdirse, mukabilinde insan ibadetle kendini ona sevdirmezse, hem bu kadar bu türlü nimetleriyle muhabbet ve rahmetini ona gösterse, mukabilinde insan şükür ve hamdle ona hürmet etmezse cezasız kalsın. Başıboş bırakılsın, o izzet, gayret sahibi Zat-ı Zülcelal bir dar mücazat hazırlamasın. Hem hiç mümkün müdür ki o Rahman-ı Rahim'in kendini tanıttırmasına masına mukabil iman ile tanımakla ve sevdirmesine mukabil ibadetle sevmek ve sevdirmekle ve rahmetine mukabil şükür ile hürmet etmekle mukabele eden müminlere bir dar mükafatı, bir saadet ebediyeyi vermesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.